Hepinize selamlar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Forza Horizon 5'te süper şans çarkı açacağız. Üstüne yetmezse, az olursa bilmiyorum sayısını çünkü. Üstüne bir de, biraz da şans çarkı açacağız. 29 milyon 838 bin 359, yani hadi biz onu 30 milyon diyelim. Ağzını düz yaparsak. Yani 29 milyon 800 bin paramız var. Bakalım ne kadar para kasabileceğiz veya yeni ne kadar araba elde edebileceğiz. Onu bir görelim. Şimdi araçlar. Şuradan sayıya bakarsam 419 aracımız var. Fakat bu 419 bazıları aynı olduğu için hepsi farklı araç değil. Ama totalde 419 tane araba var. Araba sayımız ne kadar artacak onu birazdan görmüş olacağız. Şimdi süper şans çarkıyla mı başlasak, şans çarkıyla mı? Süper şans çarklarıyla başlayalım. Umarım bende olmayan arabalar çıkar ve iyi bir para kazanırız. McLaren P1 geldi. BMW Isetta. Isetta'yı ben PL ile karıştırdım. Bir tane özel PL var. Yıl başında gelecek sanırsam. Biraz şimdi size spoiler vermiş olduk ama o yeni seri 2'nin ödülü olacak. Seri 2'de herhangi bir mevsime gelecek ama şu an hatırlayamadım hangi mevsime gelecek. Onun ödülü sandım bir an. Seviniyordum ama Isetta o kadar iyi değil ama McLaren P1 çok güzel abi. Bunu hemen satıyoruz. Heyecanlanıyoruz. Umarım böyle güzel arabalar, güzel paralar. Corvette de Infiniti Q60 geldi. Bu bende vardı. Geçen çıkmıştı. Bu arabayı niyeyse ben seviyorum. Bilmiyorum. Ödülü topluyoruz. Hemen bunu da sat. Silvia Formula D599 geldi. Şekil duruyor. Hoş duruyor. Bununla güzel gazlarız. Tabii biz Silvia'mızı 17.500 TL karşılığında satıyoruz. Bizde olmayan arabalar gelmeye devam ediyor. Şöyle biraz da sarılardan derken 175, 225, 30, 40, 240 bin liracık çıktı. Hemen çevirmeye devam ediyorum. Ya artık bizde olmayan arabalardan gelsin. Son 14 tane kaldı bu arada. Toyota MR2 89 model geldi. Güzel. Sanırım bende yoktu. Evet, yokmuş. Heyecanla bekliyoruz. 45 bin, 200 bin ve 40 bin geldi. Toplayıp çeviriyoruz. Paralar gelsin abi. Gelsin. Son 12 tane kaldı. Şimdi ne kadar para? Ford ST F450 bu bende vardı. Çift teker arkadaşlar. Bunun arkada iki tekeri oluyor. BMW M3 bu da vardı. İkisi de var yani. Bunları satıyoruz. Satıyoruz. Parayı çevirdik. Güzel. Full nakit.
150 bin Funko F9 ve 30 bin geldi. Bu Funko F9 var mıydı hatırlayamadım. Yokmuş, güzel. Olmayan arabalar gelsin. Dolduralım. Garajımızı fullleyelim arkadaşlar. Kedi GTS V16 Pontiac 87 model ve 150 bin geldi. Bu Pontiac'tan var mıydı? İkisinden de varmış galiba. Yok, Pontiac yokmuş. Kedi varmış sadece. 100 bin. Ah! Şu radyal gelseydi iyiydi. İyi parası vardı en azından. Satardık. Evet, evet. Sarılardan gelsin lütfen. Hiç sarı da geçmiyor. <laughs> Çok. Ford Ranger T6 verdi. Güzel. Attık. Attık garajımıza. McLaren 650'si verseydim be. 200 bin, 125 bin ve 35 bin geldi. Çeviriyoruz. Devam. Ulan be. 250 bin gitti. Dodge Charger. Bu araba çok güzel. Bunun videosu, bunun var ya, bir sesi var. Bir sesi var. Akıllara zarar. Aklınız gider aklınız. 100 bin. O yaprak baskılı kalem elbisemiz geldi. Bu önemli. Yaprak baskılı olması daha önemli. BMW M3 91 modeli geldi. Topluyoruz. <laughs> Güzel. Elbisemiz iyi oldu. Giyeriz. Giyeriz. Bütün elbiseler çıksın, bir daha gelmesin. Güzel para geldi. Devam. Oğlum güzel geldi diyorum da böyle sarılardan hiç vermiyor ha. Son 3 tane kaldı. Ford Mustang gitti. 300 bin verdi burada, güzel. Bir 300 bin, 175 bin ve 15 bin geldi. Topluyoruz. Çeviriyoruz. Devam ediyoruz. Artık şöyle biraz sarılardan mı versen? Honeycorn'u ver. Heh, güzel. Dodge Durango bundan vardı ve Honeycorn verdi. Topluyoruz abi. Durango'yu sat. Honeycorn güzel oldu. Şekil araba severiz. Honeycorn güzel oldu. Oy. O altta giden neydi öyle ya? Güzel paralar geldi. Ford Escort BMW Z3 geldi bu sefer de. Bu Z3 hoşuma gitti ya. Şekil duruyor. Bu Morris Minor Forza Edition ne? Sürekli geçiyor. Gelecek galiba. Böyle bir alttan bir üstten kaçırıyoruz. Yakında alacağız diye düşünüyorum onu. Evet. Süper şans çarkımız bitti. Bir dakika, hediye vardı sanki. Evet. iki tane de hediyemiz vardı. Onları da açalım. Şimdi döndür. Döndürdük. Land Rover Velar geldi. Siyah yuvarlak gözlüğümüz. Gözlükler önemli. Bak şimdi elbisenin üstüne bu gözlüğü de takarız. Ah güzel. Bir daha döndürüyorum. Çevir.
200 bin, 250 bin AMDB11. Bu AMDB11 vardı galiba diyeceğim. Yokmuş. Çok güzel oldu o zaman. Şimdi şans çarklarına bir bakalım kaç taneymiş. 38 taneymiş. Bunun hepsini çevirmeyelim. Sadece 8'ini çevirelim. Hem videoyu çok uzatmamak adına hem de daha sonra bir şans çarkı açma videosu gelir. Bunları biriktiririz. Ford Falcon GTF 351 geldi. Topluyorum. 30.000 CR karşılığında bunu da satıyorum. Hadi güzel bir sarı ver. Güzel bir sarı ver, bitirelim biz bu işi. John Cooper. Ya bu şans şartları da artık iyicene kötü şey vermeye başladı ya. Bir daha çeviriyorum. Aklımız kalır değil mi? Onun 30'unu da çevirelim mi? Ödülü topla tekrar döndür. Hızlı hızlı çevireceğim arkadaşlar. Hepsini açıyorum. Buradan da şu C63'ü vereydim be. 30.000 nedir ya? Ver ver ver. Jaguar ver. 2018 I-Pace 2018 Jaguar ödülü. Evet arkadaşlar. Topluyorum ve çeviriyorum. Güzel ya. I-Pace Jaguar'ımız geldi. Oy, şu sarılardan ver artık be. Ver 300.000 de olur. Değil mi? <laughs> 300.000 verse rahat ed. Lan ver. Golf R verdi. Bunların hepsinin videosu gelecek arkadaşlar. Bu Golf R'ın ya manyak modifiye serisi yapacağız bunlar. Bundan bende var tabi de. 90.000. Artık ödülü topla çevir. Lan şu 250.000'i ver artık. Oy verdi. Verdi, 250.000 indirdik. Devam. Gaza geldik. Hepsini açıyorum. Bende olmayan çok harika arabalar çıktı. Birazdan onlara da bakacağız. Subaru geldi. Bunları tabi bende olduğu için satıyorum hemen. Acaba ne kadar para biriktirebildik? Şöyle güzel bir araba gelseydi şöyle Sesto Mesto. Direkt orada kesip bitireceğim ben. Pontiac Firebird'ü kıl payı geçti. Allah'tan geçti. 40.000 geldi. Pontiac 25.000'di. Buradan satmaya kalksam 17.500'e satabilecektim. Huracan LP610 2014 model Lamborghini geliyor. Güzel. Bunun parası iyidir galiba. Bilmiyorum fiyatını ama iyi bir paraya satılır diye düşünüyorum. Çevir. Çevir, çevir, çevir. Heh. Dramatik teller korna. Önemli abi. Kornalar önemli. Şimdi sıksın daha sonra kurtulalım, bir daha gelmesin. 15.000. Topla çevir, topla çevir.
BMW M3 artık bu bayağı çok çıkmaya başladı ya. 40 bin. Heh, bir daha 250 geliyor galiba. Hadi 250 bin. Ah be, geçti. Lan be. Var ya. Kıl payı geçiyor bir de. Hadi. Hadi. Hadi 300 bin ver. Bu kamyonu ver. 175 bin. Bu kamyon 500 bindi ya. Daha çok. Artık şu 250'yi verecek misin? 2-3 tur gösteriyor böyle kıl payı. Ucundan gösteriyor çekim. Ver artık. Bak gene vermedi. John Cooper Works Countryman şehir adamı 2018 model mini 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 minnacık bir araba verdiler. Tabi bunlardan bende var. Bir daha çeviriyoruz. Bakalım başka olmayan bir... Lan şu şortu vereydin daha iyiydi ha. Güzel duruyor bak. Şekil duruyor. Hoşuma gitti. Neyse çevir. 200 bin iyidir. İndirdik cebe. Acaba ne kadar para topladık ya? RX-7 geldi. Hemen satıyoruz. 100 bin geldi. Evet geliyor. Artık sarı ver. Bir tane sarı ver. Bitirelim biz bu işi. Arkadaşlar sarı gelirse direkt arabalara geçiyorum. Çevirmeyi bırakıyoruz. Sarı da bırakıyorum. Sarı da bırakıyorum. Eğer sarı gelmezse sonuna kadar devam ediyorum. 50 bin. Devam. Hızlı hızlı çevireceğim. Hadi oğlum bir sarıya biter bu iş. 90 bin. Güzel. İndirdik cebe. Sarı istiyoruz. Bir sarıya. Şşt, sarı. Ah be geçti, yine geçti. Lamborghini vereydim. Ay o Ferrari vermez misin be? Hadi be. <laughs> Ucundan gösteriyor. Şu ucunda hem alttan hem üstten gösteriyor. Kıl payı kaçıyor ikidir. Artık ver şu Ferrari'yi ya. Geliyor galiba. Sarı geliyor. 250 bin olarak geliyor galiba. Mac 600 LT Coupe 2018 McLaren geliyor. Ödülü topla. Oy bende yokmuş o McLaren'den. Güzel oldu. Çok iyi oldu. O McLaren'e çok sevindim. Bütün çarklarım bitti. Yine de sarı gelmedi. Devam mı? Devam tabii ki de. Artık <laughs> 90 bin. Ver şu sarıyı değil mi? Aha korna da olur. Sarı korna gelsin bırakır. <laughs> 2005 Rally 91 model Peugeot geldi. 150 bin. Niye 150 bin dediysem sanki o gelecekmiş gibi ama 175 bin geldi. Alttan 150 bini gösterdi ama gelmedi tabii ki de.
Hadi be. Mitsubishi Lancer Evolution geldi. Ama bundan vardı sanırım. Aynen var. Son iki. Artık son iki kaldı. Yani sonuncuda mı vereceksin be vicdansız, 100 bini verdi. Artık vermesen de olur. Şans çarkım bitti. Sarı dediysek de sarı araba demedik ama olur olur. Lotus bende vardı sanırım bundan ya. Aynen vardı. Şimdi son çevirme hakkımızı kullandık. Artık bir tane sarı ver de. Oy çorap ver bari. Ha. <laughs> Güzel. Mavi çizgili diz altı. Mavi çizgili diz altı çorabımız önemli. Şimdi aldığımız kıyafetleri giysek bir şekil oluşur yani. <laughs> Ay ay. Güzeldi. Hoşuma gitti. Şimdi bize çıkan arabalara bakıyoruz. Hop. 14 araç daha topladık. 2017 model DB11, 1991 model M3, 2015 model Charger SRT Hellcat. Oo, kırmızı şeytan. Melek de diyebiliriz. Bu Hellcat muhteşem bir araba. Forza Horizon 4'te bunun videosunu çekmiştim. Bunda bir Charger var. Bir motor var. Yani hele Forza Horizon 5'teki sesine çok merak ediyorum. Biraz da bunun da ayrı videosu gelir. Yani Forza Horizon 4'teyken kükrüyordu bu araba. 5'te nasıldır Allah bilir. 2014 model Range T6 Rally Raid var. 2007 599 GTB Fiorano var. Bu arabayı bilmiyorum, bakmam lazım. Şöyle bir F9 geldi. 1965 model Ford Honeycomb Mustang geldi. Çok şekil. Özel arabalardan. Çok güzel arabalar çıktı. Harika arabalar çıktı. 2018 I-Pace geldi. 2014 Huracan LP geldi. Bunlar da olmayan arabalardı. Güzel oldu. 2018 Range Rover Velar First Edition geldi. Ve 2013 P1. 2018 600 litrelik kupe. Yani şu araba manyak dostum. 1991 model 2005 205 Rally geldi. Güzel olmayan arabalar geldi. 1989 model MR2 SC geldi. Gelen arabaları görmüş olduk. Evet arkadaşlar, şu Hellcat'ın sesine baksak mı? Çok merak ettim ya. Hangisine bakalım ha? Neyse arkadaşlar, bu Hellcat'ın videosu da ayrıyeten gelir. Hemen buradan ödüllerimizi de toplayalım. Olmayan arabalar çıktığında. O bir şans çarkı daha mı? Sonraki yeni ödülümüzde ne var? Bir şans çarkı daha mı? Güzel. Bu iki şans çarkını da açalım mı hemen? Açalım be. Açtık açmaya. Hepsini açalım. Hemen hızlı hızlı. Ver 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 o minibüsü ver. Ne yapıyorsun? 2012 model BMW verdi. Topla. Güzel. Bir arabamız daha oldu. Olmayan bir araba daha geldi.
Ve 125 bin geldi burada. Hemen şu araçlar diyoruz. Araç koleksiyonu 2012 model M5'imizle beraber. Bu da güzel. Bunda da harika videolar gelecektir. Evet arkadaşlar. Şimdi paramıza gelelim. 435 araç oldu. Muhteşem. Güzel arabalar topladık. Bizde olmayan çok araba çıktı. Gayet güzeldi ve yaklaşık 7-8 milyonda para kastık. Çok kolay bir şekilde şöyle hemen yarım saat içinde 7-8 milyon arasında bir para kastık. Değerli arabalar da çıktı bu arada. Güzel arabalarımız da oldu. Bir sonraki Forza Horizon 5 videosunda görüşmek üzere diyorum. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Bay bay. Görüşmek üzere.